Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime bilgisayara VPN kurmayı gösteriyor olacağım. Öncelikle sesim için herkesten özür dilerim. Zaten birkaç gün boyunca sesim hep kısıktı. Daha yeni yeni açılmaya başladı. Ben de sizlere video çekmeye karar verdim. Bu videoda da sesimin çok da iyi çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Umarım düzenleme esnasında en iyi duruma getirebilirim. Her neyse, videoya geçmeden aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Sizlere bu videoda iki farklı yöntem göstereceğim. Eğer bir yöntemi yapamazsanız diğer yöntemi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Birinci yöntem için arkadaşlar yapmamız gereken bilgisayarımızın arama kısmına gelerek VPN bağlantısı ekle yazmak. Burada zaten direkt çıkıyor, buna tıklatıyoruz. Daha sonrasında karşımıza VPN paneli geliyor. Ben şu anda Windows 11 kullanıyorum fakat Windows 10'da da bu işlemleri yapabilirsiniz. Windows 8.1'de de aynı işlemler oluyor diye biliyorum. Buradan VPN ekle kısmına tıklatıyoruz. Daha sonrasında karşımıza böyle bir panel açılıyor. En üstteki kısımda VPN sağlayıcınız Windows yerleşik olarak yazıyor. Buna hiç dokunmayacaksınız arkadaşlar. Önemli bir şey değil. Daha doğrusu bu şekilde kalması gerekiyor. Aşağıda bağlantı adı yazan kısım var. Buraya kafanıza göre bir isim girebilirsiniz. Herhangi bir önemi yok. Sizin karşınıza çıkacak olan bir isimdir. Yeni aldığınız bir telefona, yeni aldığınız bir bilgisayara isim koyuyormuş gibi düşünebilirsiniz. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz. Random bir şeyler de koyabilirsiniz. Hiç önemli değil. Burada gördüğünüz gibi sunucu adı veya adres yazıyor. Bunu halletmek için VPN Book sitemize geliyoruz. Bu siteyi halihazırda birçoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Daha öncesinden VPN kullananlarınız varsa zaten bu siteye aşinadır. Bu arada site tamamen ücretsiz, herhangi bir ücret yok ve bu siteler arasında en güveniliri diyebilirim. Siteye gitmek için tarayıcınıza VPN Book yazabilirsiniz veya aşağıya bırakacağım linkten direkt bu siteye ulaşabilirsiniz. Buradan seçtiğiniz herhangi bir sunucu adresini kopyalıyorsunuz ve sunucu adı veya adresi yazan kısma yapıştırıyorsunuz. Geçelim aşağıdaki kısma. Burada gördüğünüz gibi VPN türü yazıyor. Bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Üzerine tıklatarak noktadan noktaya tünel protokolü yani PPTP kısmını seçiyoruz. Daha sonrasında aşağı indiğimizde bizden kullanıcı adı ve parola istiyor. Bunları da tabii ki VPN Book sitesinden girmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bağlantı olmayacaktır. Burada isteğe bağlı yazdığına bakmayın. VPN Book sitesine geldikten sonra bu aşağıda yazan kullanıcı adını kopyalayarak oraya yapıştırıyoruz ve parola kısmını da kopyala yapıştır yapıyoruz. Bazen parola kısmında hata olabiliyor. Yani kopyalayıp yapıştırdığınızda gitmiyor.
Bunu da parolayı bir kağıda yazarak daha sonrasında klavyeden tek tek girerek çözebilirsiniz. Tabii ki önce kopyala yapıştır yapın. Ben kendi bilgisayarımda kopyala yapıştır yaptım ve sorun çözüldü. Daha sonra diğer laptopumda denediğimde kopyala yapıştır yaparak olmadı. Onda tek tek girmek zorunda kaldım. Sizde de bu şekilde olabilir. Parolayı kopyala yapıştır yapın. Eğer olmazsa bir kağıda yazıp tek tek klavyenizden girin. Ve bu şekilde VPN'inizi oluşturmuş oluyorsunuz. Daha sonrasında yine aynı panelden gelerek VPN'e bağlan diyerek bağlayabilirsiniz. Yine bağlantıyı kesmek istediğinizde de buraya gelip bağlantı kes demeniz yeterli olacaktır. Ayrıca kaldırmak isterseniz de yine bu sayfadan yapacaksınız. Yani bu sayfa tamamen VPN'lerimizi ayarladığımız bir sayfa. Eğer bu yöntem işinize yaramadıysa veyahut da yapamadıysanız sizlere bir tane daha yöntem göstereceğim. Bunun için de tarayıcınıza gelmeniz gerekiyor. Tarayıcıdan kastım Google Chrome, Opera, Mozilla Firefox, Internet Explorer gibi internete bağlandığımız yerler. Bunlardan herhangi birine girebilirsiniz. Bazı tarayıcılar Google Chrome web mağazasından herhangi bir eklenti yüklemeye izin veriyor. Fakat bazıları izin vermiyor. Ama benim bildiğim kadarıyla şu an Mozilla Firefox, Internet Explorer, Opera gibi kaliteli web tarayıcıları Google Chrome web mağazasından eklenti yüklemeye izin veriyor. Eğer bunlara sahipseniz arama kısmına Chrome web mağazası yazarak Chrome'un web mağazasına ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında buraya VPN yazarak en çok kullanılan VPN'lerden birini bilgisayarınıza ekleyip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben bu videoyu çekerken sizler için bir test yaptım ve BrowserEdge'in daha iyi çalıştığını söylemek zorundayım. Özellikle yurt dışı sitelerinden oyun vesaire indirmeyi planlıyorsanız BrowserEdge iyi bir performans gösteriyor. Fakat eklenti üzerinden VPN kullanım konusunda çok bir tecrübem olmadığı için başka uygulamaları da tercih etmenizi öneriyorum. Yani doğrudan gidip BrowserEdge yüklemeyin. Belki başkaları daha iyi çalışıyordur. Zaten buraya VPN yazarak tüm VPN'leri görebilirsiniz. Üzerine tıklatıp ekle dediğinizde bilgisayarınıza ekleniyor otomatik olarak ve sağ üstteki eklentiler kısmından kolaylıkla yönetebiliyorsunuz. Tıklattığınızda açılıyor, tekrar tıklattığınızda kapanıyor. Bu kadar basit bir işlem. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım sesimde herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.